Trabzonspor'un
Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmasına hoş geldiniz.
Uğurcan Çakır,
Trabzonspor güzel bir koreografiyle maça başlıyor.
Visca, doksan dokuz numara Orsic.
Trabzonspor başlama vuruşunu kullandı. Maç başladı, iyi seyirler. Sağ kanattan Eren Elmalı geliyor. Eren, Eren topu çekti. Eren şut! Kaleci Livakovic gole izin vermiyor. Kontra atağa çıkıyor Fenerbahçe. Tadic. Tadic'ten araya Edin Dzeko. Edin Dzeko içeri girdi. Edin Dzeko şut! Kaleci Uğurcan. Szymański İsmail paslaşması. İsmail, İsmail'den Maximin, Maximin içeriye kat etti. İsmail çekti topu Dzeko'yu. Maximin, Maximin! Fenerbahçe'yi öne geçiriyor. Maximin. Maximin'den İrfan Can sevinci, Mourinho'nun da sevincini görüyorsunuz. İlk yarı bir sıfır sonuçlanıyor. yüz elli beş Trabzonspor toplu oynamış. İkinci yarıya Fenerbahçe başlıyor. İyi seyirler. Szymański sürdü. Ceza sahasında kaleciyle karşı karşıya. Şut Uğurcan, dönen top Maximin. Kendisinin ve Fenerbahçe'nin ikinci golünü atıyor Maximin. Evet, burada Uğurcan izin vermedi. Dönen top da bomboş Maximin. iki sıfır Trabzon başlıyor.
Numara Alan Saint-Maximin.
Evet, top Enis Bardi'de. Enis Bardi bir çalım. Banza'ya verdi. Banza şut. Livakovic gole izin vermiyor. Maximin, Maximin'den Dzeko'ya bir ara pası. Dzeko şut, Uğurcan Çakır. Evet, karşılıklı ataklar devam ediyor. Tekrar Enis Bardi araya bıraktı. Banza, Banza Livakovic'e karşı karşıya. Banza atıyor, farkı bire indiriyor. Trabzon bir, Fenerbahçe iki.
Trabzonspor'un golü on yedi numara Banza.
Evet, maçın geri kalanında gol olmuyor. Fenerbahçe Trabzon'u iki bir mağlup ediyor ve puanını yirmi üçe çıkartıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.